Merhaba çocuklar, sizlerle bugün zıplayan bir top oyunu yapacağız. İlk önce yeni bir Scratch sayfası açıyorsunuz. Kediyi siliyoruz. Kediyi sildikten sonra ekrana şunu şuraya koyalım. Ekrana ilk önce kukla seç kısmından bir tane burada hazır değişkenlerden, hazır karakterlerden Paddle isimli kukla ekliyoruz. Bir tane de top ekleyelim. Şuradaki top karakterini ekleyelim. Paddle'ı şöyle şu seviyeye alalım. En alta bir tane de oyunumuzun durması için, oyunumuzun bittiğini anlayabilmemiz için bir kukla çizelim. Şu kukla ekle kısmından mevcut kuklayı seçebiliyorduk. Buradaki düğmeden de sıfırdan kukla çizebiliyoruz. Şöyle uzun bir çerçeve çizmek istiyorum. Çerçevemin dışında çizgiler bulunmasın. Rengi tek renk olsun istiyorum. Evet, çerçevemi şöyle en aşağıya çok götürdüm, bıraktım. Biraz daha aşağı indirecek olursak daha rahat olacak. Evet. Topumun hareket etmesini bu pedale çarptıkça dönmesini istiyorum burada. Mor renge çarptığı zaman da oyunumun durmasını istiyorum. Bu şekilde bir oyun yapacağız. Karakterlerimizi ekledik. Önce pedal'ın kodunu verelim. Pedal'a tıkladım. Koda geçtim. Oyunumuz başladığı zaman şöyle şurayı biraz büyütelim. Evet, oyunumuz başladığı zaman pedalımız sürekli hareket edecek. Nasıl hareket edecek? Bakalım. Pedalımız X konumunu sürekli, pedalımın X konumunu algılamadan farenin X'i yap şeklinde ayarladım. Çalıştıralım. Bakın fareyi nereye götürürsem bu şekilde gidecek. Telefondan, tabletten yapanlar için de parmağınızı nereye dokunursanız oraya gidecek şeklinde ayarlanmış oldu. Gelelim topumuza. Topumuzu ilk önce bir konum belirleyelim. Oyun başladığı zaman tıklandığında kodumuzu aldık. Bunları da biraz büyütelim de görünsün. Evet, ilk başlangıçta mevcut konumunu verelim. X2, Y'si 150 olsun. Şöyle yukarıya çıksın. Sonra bu topumuz hareket etmeye başlasın. Bir yön verelim bu topumuza. Şöyle 45 yönüne doğru yönelsin. Sürekli sürekli olarak hareket edecek. 10 adım gidecek. Kenara geldiyse, yani şu duvarlara çarptığı zaman sekmesi için kenara geldiysen sektir. Kodumuz da sürekli hareket etmeye devam edecek. Şöyle bakıyoruz. Evet, kenarlardan topumuz hareket etmeye başladı. Son olarak pedala çarptığı zaman Bu topun pedala çarptığı zaman değişmesi gerekiyor. Yani yönünün değişmesi gerekiyor. Aşağıya gitmemesi gerekiyor. O yüzden bir kontrol koyuyorum. Sürekli tekrar et. Eğer. Eğer nedir? Eğer ise değiyor muyu alıyorum. Şurayı biraz küçülteyim. Neye değiyor mu? Pedal isimli kuklama değiyorsa ne yapacak? Yönünü tekrar değiştirecek. Ya da derece dön. 15 derece dön değil. Burada oyunun normal olması için 160 derece ile 200 derece arasında bir sayı seçip dönecek. Ve şu 10 adım gitin bir kopyasını alayım. İçine koyayım. Evet, şimdi şurayı artık genişletebiliriz. Şunu böyle biraz kenara çekelim. Şöyle görelim kodlarımızı. Çalıştıralım bakalım. Değiyor mu? Değiyor. Evet, değdiği zaman rastgele bir açıyla dönerek tekrar devam ediyor. Evet, son olarak oyun bakın mor kısma değdiği zaman devam ediyor. Mor kısma değdiği zaman oyunun durması için de bir kod koyalım. Tıklandığında kontrol edelim. Sürekli tekrar et. Eğer ise, eğer ise'den algılamamızdan rengine değiyor muyu arıyoruz arkadaşlar. Bu mor rengi seçebilmemiz için rengin içine tıklıyoruz. Ve burada mora getirmeye çalışmayın. Şuradan renk seçme düğmesine basarak nerenin rengini, mesela yeşil, sarı, istediğiniz yerin rengini belirtebilirsiniz. Mor rengi buradan belirtebilirsiniz. Yani bu renge değdiği zaman ne yapacak? Oyunumuzun durmasını istiyorum. Tümünü durdur. Bakalım oyunumuz çalışıyor mu? Çalışıyor. Şurada pedala değdiği zaman bir tane ses verebilirsiniz. Mesela şöyle pop sesi ya da boing sesi de olabilir. Sesimiz kısık. Evet, pop sesini de yapabilirsiniz. Bir de pop sesini görelim. Şeklinde. Oyunumuz bu şekilde. Şöyle bir oynayalım bakalım. Oyunumuz hazır. Bilinen basit bir pedal. Bu oyunu biraz etkileşimli hale getirelim. Yani biraz zevkli bir hale getirmek istiyorum ben. Yani sürekli aynı hızda oynanan, sürekli aynı şekilde devam eden bir oyunu kimse oynamak istemeyecektir. Bu 10 adım git kısmına değişkenlerden bir hız vermek istiyorum. Yani o topa bir hız vereceğim. Hız isimli bir değişken oluşturuyorum. Şimdi bu 10 adım git kısmına hız olarak belirliyorum. Hız kadar gidecek. Hızımı ekranda göstermek istemiyorum. Oyunun başladığı zaman, yani yeşil bayrak tıklandığında ben hızımı İlk başlangıçta 10 olarak başlasın. Sonra sürekli bu oyunum 5 saniye sonra oyunum gitgide her 5 geçen 5 saniye bu hız değişkenimin arttırmasını da istiyorum. Yani mesela şuradan hız kısmını 1 değil de 3 değiştirelim. Daha iyi görelim. Şimdi hız kadar, yani 10 şeklinde gidecek. Sonra hatta şöyle hızı koyarsak ekrana daha iyi görürsünüz. Oynarken koymaya da biliriz. Şimdi izleyelim. Evet, hızımız 10. 5 saniye oyunumuzu oynadıktan sonra hızımız bakın 13 oldu. Sonra 5 saniye geçtikten sonra 16 oldu. Hızlanmaya başladı. Oyun hızlandıkça birazcık daha zevkli hale geliyor. 19 oldu ve kaldık. Oyunumuz bu şekilde. Sizler de bu oyunun aynısını yapabilirsiniz.